Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Selam, hoş geldiniz.
Bizim bu zor dönemde, pandemi döneminde e, çiftçimizin, üretenin yanında olduğunuz için o mallarımıza heder olmadan pazar yerleri kapalıyken bize çok büyük destek oldunuz. Biz onun için çiftçi arkadaşlarla birlikte, üreten arkadaşlarla birlikte bir teşekkür edelim dedik. Bir ziyarette bulunduk yani. Allah razı olsun sizlerden. Çünkü hep üretenin yanındasınız yani. Bunun için çok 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 sağ olun, var olun.
Biz laf değil, iş üreten bir anlayışa sahibiz. Bizim için önemli olan gerçek anlamda üreten. Her yönüyle yani. Tarımda da, turizmde de, farklı alanlarda da. Önemli olan doğru üretim, verimli üretim. Sizler de işte süreçten kaynaklı bir mağduriyet olma durumu söz konusuydu ama kalkıp da biz buna duyarsız kalacak değiliz. O yüzden imkanlar ölçüsünde o zaman yaptığımız gibi farklı alanlarda da biz her zaman Marmaris halkının dediğim gibi gücümüz, imkanımız ölçüsünde yanındayız.
Sağ olun.
Üretimi artırmayla alakalı, yani tarımsal üretimi artırmayla alakalı. O yüzden işte kooperatifleşmeye de girdik. Sağ olun, sizler de o konuda hakikaten çok destek oluyorsunuz. Diğer köylerde de bunu çoğaltmamız gerekiyor ki mümkün olduğu kadar tarımsal üretimi artıralım ki toprağını satma. Ata toprağı, babandan dedenden kalan yer sende dursun. Parayı da buradan kazan. Tarımdan. Sürdürülebilir olsun. Neyse bir kere sattırma bitti. O yüzden özellikle bizim Çamlı olsun, Gercesöğüt olsun. Bu konuda hakikaten tak, takdir ediyoruz.
Onda herkes bu pandemi döneminde çok zor günler geçiriyor yani.
Toprağına sahip çıkıyor.
Tüm kurumlar ve biz. E, bu sene heder oldu yani malımız. E, aynı gübreyi geçen sene aldığın doksan liraya gübreyi bu sene yüz altmış liraya alıyorum.
Başkanın malum belki üçe dörde katladı.
Evet. Evet.
Geçen işte muhtar söyledi bana de.
Yani her şekilde üç katında çiftçinin girdisi şu anda. Yani yeminden tutun gübresi, yemi, yani her şey öyle. Artık her şey öyle.
Gübreyle alakalı da bir çalışmamız olacak. Bu atıklardan kompost. Onu gübreye dönüştürüp oradan da bir miktar ben size destek olmaya çalışacağım. Amaç gelişmek, üretmek,
Onu.
kaliteliye ulaşmak.
Gerçekten şu dönemi atlatsak, hele hele pazarcılıkta biraz da normale dönsek, biz de önümüzü görsek. Önümüzde göremiyoruz, bir şey de yapamıyoruz. Ama bir de pandemi geldi bunun üstüne. İyice küçüldü. Benim kullandığım kırk beş dönüm dekardan yedi dönemini kullanıyorum, düşün yani.
kırk beşten yediye düşürdüm.
Yani evet, otuz beş dönümü kullanmıyorum.
Genel olarak tüm Türkiye'de aşılama iyi gidiyor inşallah. Onun olumlu etkilerini hep birlikte yaşayacağız. Bir şekilde atlatacağız bu pandemi sürecini. Ne diyoruz? Turizm kenti değil mi? Bu turizmi yaymaya çalışıyoruz şu anda.
Bunda en üstte işte turizm dediğimizde aşağı doğru herkese faydası olacak. Örnek bazı spor sahaları yapmaya çalışıyoruz şu an. Onun çalışmaları devam ediyor. Kış döneminde de buraya çeşitli kulüpler gelecek. yirmi tane, otuz tane.
Bizim tek şansımız pazar. Tek şansımız. Yani direkt tüketiciye yönelebilmek. O yönde şanslıyız. Yoksa tarlada yetiştirdiğin ya da orada satacağım dediğin şeyden bir şey kazanamazsın.
O yüzden kooperatif önemli.
Evet.
Biz kooperatifi daha da büyüttüğümüzde o aracıları ortadan çıkartacağız.
Evet.
Ürün de alındığında soğuk havaysa gerekiyorsa soğuk hava yatırımına gireceğiz.
Aynen.
Pazar yerinde hiçbir şey oluşmadı yani. Bir risk oluşmadı onların sıkı denetimiyle. Yani devamlı mikrofonla gezdiler, uyardılar. Ne bileyim eldivensiz bir satıcı veya sende şey olmayan niye yok diye sordular. El, bizim her ölçümde telefonla beraber ölçümlerimizi aldılar. Yani ben zabıtalardan memnunum. O sizin köyde yaptıkları toplantıda da söyledim. Sizin yani bizim pazar yerinden herhangi bir şeyin yayılmamasını önleyen zabıtalardır. Sağ olun, var olun.
Lokma değil sadece.
Bunun en başta sizden başlar.
Sadece zabıta değil, hep birlikte yani.
Ha.
Teşekkür ederim.
Çok,
Teşekkür ettik.
Teşekkür ederim. Ayağınıza
Allah'a
çok, çok sağ olun başkanım.
sağlık.
emanet olun.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Size iyi çalışmalar.
Sağ olun. Görüşürüz.